Şimdi insan kaynakları vardı davetiyemizde. İnsan kaynaklarının bu işteki rolü yetkinlik ölçümü, iç hizmet sözleşmesi, yani departmanların birbiriyle olan iletişimi ve iş kalitesini ölçümlemek, çalışan deneyimi ve bağlılığı ve proaktivite. Yani bizim insan kaynaklarını olayın merkezine koyduğumuz ve bütün ekibi, bütün örgütü müşteri odaklılığa dahil ettiğimiz yer burası Göker. Yetkinliği böyle anlatıyoruz. Aslında bunu çoğumuz hatırlar. Yaşlarda yakındır muhtemelen Dedektif Gadget. Şimdi bu kişinin dedektif olduğunu anlamak için çok uzman olmaya gerek yok. Kolları uzun, büyüteci var, <laughs> arkada gözü var, her yere uzanıyor. Bu kişi dedektif. Pardüsüsü var belki başta. Şimdi biz şuna dikkat edelim. Bu konudaki mesajım, kısa mesajım. Müşterilere temas eden birimlerimiz bu konuda yetkin mi? Yetkinliğin tanımını çok net yapalım. Yetkinlik demek çok konuşmak demek değil. Yetkinlik demek ağzı laf yapmak demek değil. Tabii ki bunlar değerli ama yetkinlik demek dinlemek demek. Kaliteli dinleyebiliyor mu? Empati yapabiliyor mu? Kurumun menfaatlerini korumaya çok odaklı olup da müşterisini üzebiliyor mu? İnisiyatif alabiliyor mu? Dolayısıyla yetkinlik tanımını bu anlamda gözden geçirelim. Üzülüyorum ki temas noktalarında bu yetkinlik çok negatif durumlarda. Bence müşteri temas noktalarının en ucundaki kişilerin çok yetkin olması gerekiyor. Biz genelde hani IT'yi, finansı böyle çok iyi CV'li, tecrübeli insanlardan kurguluyoruz. Bir o kadar satışçıları, saha ekibini de, hatta daha da ileri gideyim, garsonların da çok ciddi yetkinlik sahibi olması gerekiyor Göker. Şimdi burada Gani Müjde'nin çok güzel bir lafı vardı. Gülmeyi bilmeyen dükkan açmasın diye. Aslında yetkinlikten bir kastım da o. Yani esnaflık yapmasın gülmeyi bilmiyorsa. Çünkü biz de oraya alışveriş yapmaya gittik. Gerçekten karşımızda bir insan görmek istiyoruz. Şimdi iç hizmet sözleşmesi, dedim ya bugünü böyle resimlerle, görsellerle iteceğiz diye. Hani çoğu katılımcımız katılacaktır bu resme. Hani her departman kahraman Göker. Hani ben de 15-16 yıldır iş hayatındayım. 10 yıldır da yoğun bir danışmanlık hizmeti veriyorum ekiple beraber. Kimi dinlesen kahraman. Herkes çok çalışıyor, herkes çok yoğun. Ama topyekün baktığın zaman neredeyse şirket arpa boyu kadar ilerleyemiyor. Ya da hani şey derim, arı bal yapmıyor. Dolayısıyla burada <laughs> kumda mıyız? Kim ittiriyor? Kim direksiyonda? Kim ağırlık? Kim ne yapıyor'yu görelim. Bu müşterilerle yaptığımız sözleşmeleri Göker, lütfen departmanlarımız arasında da yapalım. Satış planlamaya bir söz versin. Planlama üretime bir söz versin. Satın alma üretime bir söz versin. İnsan kaynakları bütün şirkete bir söz versin ve bu sözü tutsun. Bunu da sözleşmeye indirgeyelim. Eğer bunu yapmazsak Göker, şirkette böyle padişahlar oluyor, böyle vezirler oluyor, böyle biraz yandaşlar oluyor. Ama birisine de kral çıplak demesi gerekiyor ve kahraman olmaya gerek yok. Kahraman olması gereken şey kurum. Tabii ki yetenekli çalışanlar olacak ama <clears throat> burada kişilerden daha çok bir takım oyunu ortaya koymak gerekiyor. Ben hep şöyle adlandırırım bunu. Çok iyi bir santraforunuz vardır. 10 tane gol atar.
Fakat kötü bir kaleciniz vardır, 11 tane gol yer. Maç 11-10 biter. Yani yine 3 puan alamazsınız. Yani 10 tane gol atmanız hiçbir şey ifade etmez. Ya da tersini söyleyeyim. Çok iyi bir kaleciniz vardır. Santraforunuz kötüdür. Bu sefer de gol yemezsiniz ama en iyi ihtimalle berabere kalırsınız. Onun için bunu böyle bir futbol müsabakası ya da bir spor müsabakası gibi görüp eşit yaymak lazım. Hiç konuşmayacağım bir slide. Çok şey anlatıyor zaten. Çalışan bağlılığı, yani müşteri, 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 müşteri tamam çok önemli. Ama çalışanım benim müşteriye gittiğim kanalım, hizmet verdiğim kanalım. Onun için burada aman bunu unutmayalım. İnsan kaynaklarına çok iş düşüyor. Bu anlamda yine üst yönetime çok iş düşüyor. Bir de buradaki dipnotum Göker, yeni nesili çok iyi anlayalım. Belki benim gittiğim kurumların çoğunda 25 yıllık, 30 yıllık çalışanlar var. Belki önümüzdeki 5-10 yılda artık bunları görmeyeceğiz ve bu kötü bir şey olmayacak. Hani bu vefa kavramını da bir gözden geçirelim bence. Sadakat tanımını da yeniden yapalım. Belki 3 sene çalışacak ama 33 senelik bir verim üretecek belki de, özellikle yeni nesil. Hani sadakat demek, çalışan bağlılığı demek de çok uzun süre çalışmak demek değil. Bunun altını çizmek istiyorum. Benim müşterilerimden 1959 girişi olan, çalışanı olan müşterim var. Yani 59 girişinden bahsediyorum. Dikkat edin. Ve son konu insan kaynaklarıyla alakalı en büyük derdimiz, insanlığın derdi proaktif olamamak. Hani niye bu kadar tembeliz sorusuna bile cevap vermekten aciziz. <laughs> CRM projeleri çok büyük etken projeleri, hareket halinde olma projeleri, üretme projeleri, yanılma projeleri. Sakın korkmasın firmalar. Hani inovasyonda da hep aynı şey anlatılır, deneme yanılma diye. Deneyin, yanılın, harekete geçin. Sakın durmayın. Ha bu arada tabii ki iki düşünüp bir hareket etmemiz gerekiyor. Düşünmek de çok büyük bir proaktivite. Proaktivite sadece hareket halinde olmak demek değil biliyorsunuz. Bir sorumluluk almak demek. O anlamda ben bunun üstünde çok duruyorum ve ekibin geneline yayılmasını tavsiye ediyorum.